Kocaeli'nin Kandıra ve Gölcük ilçelerinde yapılan çalışmalar sırasında geçmişin izlerini taşıyan tarihi kalıntılar gün yüzüne çıkarıldı. Her iki bölgede artık arkeolojik sit alanı olarak koruma altında. İlk gelişme Kandıra'ya bağlı Kerpe Mahallesi'nde yaşandı. Özel mülkiyete ait bir arazide daha önce 3. derece arkeolojik sit alanı olarak belirlenen bölgede yapılan kazılarda Bizans dönemine ait su mimarisi kalıntıları tespit edildi. Bu keşfin ardından parselin tamamı Kocaeli Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Müdürlüğü kararıyla 1. derece arkeolojik sit alanı ilan edildi. Resmi gazetede yayımlanan kararla birlikte bölgede yapılaşmaya kesin olarak izin verilmeyecek. Yalnızca bilimsel amaçlı kazılar yapılabilecek. Altyapı çalışmaları ise Koruma Kurulu'nun değerlendirilmesine sunulacak. Benzer bir arkeolojik bulgu da Gölcük'te ortaya çıktı. Ulaşlı Mahallesi'nde Yıldızlar Suüstü Eğitim Merkezi Komutanlığı sınırlarında baz istasyonu kurulumu için yapılan kazı sırasında 2 metre derinlikte geç Doğu Roma dönemine ait olduğu değerlendirilen kalıntılar bulundu. Kocaeli Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu yapının bulunduğu alanı hem birinci hem de üçüncü derece arkeolojik sit alanı olarak tescilledi. Bu karar da resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Uzmanlar her iki keşfin de bölgenin tarihi dokusunu ve arkeolojik değerini gözler önüne serdiğini belirtiyor.